Anne.
Evet.
Anneciğim az kameraya baksana.
Ya ne bakacağım kamera mı? Kaç lan kaç. Film izleyeyim görmüyor musun?
Nasıl çekiyor?
Tam heyecanlı zamanında film izliyorum ya.
Ne anne?
Ne kadar aşıklısın ya.
Allah Allah, bu ne kadar önemli film biliyor musun?
Hadi ya.
Anne.
Niye o kadar önemli senin için?
Bütün dünya bunu izliyor.
Bütün dünya.
Bütün dünya, sen bütün dünyayla bir misin?
He.
Anne
Sen
Sen dünyalı
şuna
çalışan
mısın anne?
baksana.
kadınsın. Ne işin var senin bunda?
Allah yarabbim. Siz ne anlarsınız? İşiniz gücünüz film sırası.
Bize şey aşk filmi lazım.
Ha size ha öyle lazım size.
Tabii duygusal aşk.
Bir tane orospu çocuğu olacak, onu izleyeceğim.
Niye anne sen o orospu çocuğu filmi izlemiyor musun hiç?
Yok.
Oo.
Ben
Allah Allah.
Anne getireyim de kremimi çocuğu.
ha bu var ya, bu şeydi.
Şimdi polise vereceğiz TRT.
Ha bu şeyin içi altın dolu, altın taşıyor bu.
Annem kafayı yedi Kurtlar Vadisi'ne.
Demin de uyuyordu orada.
Bir de şöyle bir şey vardı. 15 senelik film Kurtlar Vadisi. 15 senedir hala izliyor da bir şey anlayamadı. Ona yanıyor.
Ne anlayamamışım?
<laughs>
Size mi anlatacağım anladığınızı?
Annem diyor izlerken anne ne oldu ne olmuş burada diyor, bilmiyorum ki diyor, ben izliyorum diyor.
Yoksa bundan sonraki müşterinin kim olacağını nasıl öğreneceğim?
Anlamıyor ya, balık hafızalı. İzlerken unutuyor.
Nasıl tabii.
Anne.
Bak, ben önce büyük muhalif güçlerine gider, 5 liralık silahı 1 lira yaparım.
Böyle gözüm durdu ya. Bir daha eve gelmeyeceğim.
Kim?
Bu.
Sonra o silahlar patlamaya başlar.
Gelmesin eve.
Ortalık şenlenir.
Niye kız?
Ben de bu kez onları bastırmaya çalışan
Sen de gelme.
Ne?
devlete ya da
Sen de gelme.
Sen de gelme.
karşısındaki güçlere gitmem.
İyi gelme.
Yine silahı ters
Ben gelmem eve. Benim için olur.
Gelme de senden
Ama bu kez 5
Şey bekar evimiz var,
kurtulalım da.
O bana söylüyor kız.
yatarım orada. <laughs> Giderim bir bekar odasında.
O bana söylüyor, ona söylemesene.
Zeynep'e annem değil.
He.
Ortalık iyice bozulur.
Gelme de rahat edelim de azıcık da.
Bekar evimiz var bizim iş yerinin, yatarım orada.
Gelme de rahat edelim diye.
İyi rahat ederim. Ben gelmesem acı acı ölür bunlar.
Hiç rahat değilsiniz ya zaten. Hiç rahat değilsiniz ya. Bugün bizi açlıktan öldürdü burada. Anan geldi de karnımız doyuyor.
Hepsinden fazla fiyata, hepsinden
Ben gelmesem acınızdan varırsınız.
Evde kalsın dolapları kaçalım.
Karnınızdaki bok sırtınıza yapışır. <laughs>
Şimdi
Aynen öyle.
Yeni silahlara ihtiyaç yine ben
gideceğiz değil mi? Başka bir şey de vardı.
O yüzden ki bu silahların kime gittiğini
Yok öyle.
Yavrum benim ne güzel çekiyorum be.
bilmem önemli.
Ne?
Damardan çekiyorum ha.
Anne, anneciğim acına baksana.
Çok dertli çekiyor. Çok çekti ya.
Benim için problem
Çok çekti.
Anne, acına bak.
Hey.
her zaman
Onu niye çekiyorsun usta? Hayvan seni. Kapat.
Yavaş lan, yavaş lan.
Gene dilim durmadı.
Annemin bak annemin pijaması pembe. Şeker pembesi. Üstündeki yeşil, Kürt yeşili.